Bu. Merhaba arkadaşlar. Bugün Red Hands diye bir oyun oynayacağız. Yani el kızartmaca. Yanımda küçük kardeşim Elif, kuzenim Levent, bir de ben varım. Cezalı olacak videomuz. Cezalı olacak videomuz. Elif merhaba de.
Merhaba.
Bana değil, merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi üç kere kazanacağız bu bölümde. Üç kere kazanınca inek, ben inek seçeceğim.
Kazıyamayacağım ben ya.
Seni inekle döveceğim.
Hı?
Levent, ben kırmızı tarafta olanım. Levent mavi tarafta olan. Yani ben ineğim. Levent ayı olacak herhalde, bilmiyorum. Hmm, böyle işte. Şimdi üç kere kazanınca bu şeyi beş tane istediğin çok ama çok sert bir de
O da inek oldu.
Yok.
bir vuruş yapacağız. Ben bu oyunda kötüyüm. Levent bala, bala doğru.
Vampir.
Bu değil, bu, bu arada bu kedi.
Aa, kedi mi?
Hı.
Vampir var mı acaba?
Köpek mi?
Hı, tamam. Hadi Levent biraz hızlı ol. Üç kere kazanacağız.
Bence bir. Ya yok yok.
Ve
Hmm.
üç kere kazanacağız. Levent hızlı ol da.
Ben de kazanacağım.
Üç kere kazanacağız.
Yok.
Ve beş tokat.
İki zero.
beş mi? Yoksa on mu? ona mı çıkarıyoruz?
Dört.
on olsun.
Allah'ın hakkı üçtür.
Tamam beş olsun.
İnek mi?
Büyük ihtimal ben kazanacağım diye üç diyorsun. Ama büyük ben diyorum ben kazanacağım. Sen ne diyorsun? Elif kim kazanır?
Belki ben kazanır.
Kim kazanır?
Sen.
Ben mi o mu? Hazır de.
Sen.
Dedik. Başlıyoruz. Saldırmak için girdim. Bir tane daha girdim. Bir tane daha girdim. Bir tane. Aa, yerim seni. Bak tabletin dokunma, dokunma şey dokunmuyorum.
Hadi hadi.
Ve şu an kilitli eli. beş sıfır yeniyorum şu anda.
Yeah abisi.
Bana ne ya?
Oha, müthiş yaptı. Aa, ben de çektim. Ben de müthiş yaptım. Müthiş, sekiz sıfır.
Ben oynayayım.
Ve şu an Levent ta budur. on sıfır yendi. Şu an bir sıfır yeniyorum.
Ben de oynayacağım.
Ben şu an Elif ne aldı?
Ben de oynayacağım.
Bunu ben video bitince oynayacağız, tamam.
Ya.
Na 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 na. Hoppa. Ya bak ya. Aa, son anda.
Tam da geliyordu.
Son anda. Son anda.
Hadi. Hadi.
Son anda. Son anda.
Hadi.
Ah.
Ha abi.
Vah.
Zade mi?
Vah.
Zade.
Ah.
Aa!
Aa, ay bu ne?
Vursana. Arka.
Ya Levent ne yapıyorsun oğlum? Hadi daha hızlı ol.
Fazla.
Ya deme.
Yan.
Dur dur dur. <laughs> Oyunu bitir, ne yapacağız? Kapat şunu. Aa bana vurmuşsun oğlum, bana vurmuşsun. Ne yaptın sen şimdi? Şu an yedi yedi. Hadi sen oğlum ya, vurmayacaksan ne yapıyorsun?
Güzel.
Ne zası? Zana tükürdün.
Kaç kaç?
Ben de.
Oğlum ben kazanacağım, görürsün.
Ben de oynayacağım.
Bir.
Ben de oynayacağım.
Ben kazanacağım ha. Dur, İnek olmayacağım ben. İnek değil, inek.
Ben de mi?
İnek dur, şu mal, şundan mı? Ben şu esmer olan olacağım, dur. Sen de hemen şu ol.
Hı.
Vay güzelmiş. Senin skinden olmak istedim. Yakında Minecraft da gelecek arkadaşlar.
Ha gelmeyecek.
Arkadaşlar.
Gelecek.
Ama ben yokum arkadaşlar.
Sen olmayacaksın inek sen.
Arkadaşlar sen olmayacak.
Za.
Evet şu an kaç kaç? Şu an bir bir.
Size ona tükürürüz. Arka.
Za.
Zan.
Bize.
Şu elinin kızarıklığına baksana.
Ben onu yenerim ben.
Aa, yürü.
Ben de oynayacağım.
Dur ama dur. Ee, ne oldu? Ye- yenilmeye hazır ol.
Ya ben dokun.
Yenilmeye hazır mısın? Hazır mısın? Hazırım bebe. <laughs> Yerim seni Levent. Şu an iki bir.
Ama ben de oynayacağım.
Hadi bakalım Levent. Şu an hadi yenmeye yenmeye gidiyorum ki.
Ama
Seni öperken al beni ağzına evet. Ah. Gel bir daha öpeyim.
dur dur yapma.
<laughs> Almışım ya. Bak sana biraz avantaj vereyim. Şu an ay ben böyle işin ta. Hmm. Bu değil. Buna hiç gelme. Heh bu.
Ben de oynayacağım.
Dur dur. Tamam. Şu an üç üç. Ay iki iki. Bunu kazanan tokat atar. Ye yeah, bu değil.
Bunu da kazanan.
Ya!
<laughs>
Ben hadi.
Hadi beş sıfır hadi. Hadi Levent. Al bakayım hadi altı birden çevir. Tamam. Sana dört avans veriyorum. Lan beş oldu yanlışlıkla. Heh.
Ne yap? Deme!
Şşş, bağırmayın. Bak sizin yanağınızı yerim ben. Ağlama canım. Ağlama ağlama, yalandan ağlama. Yalandan ağlama Levent. Artık çeviremezsin. Hadi sekiz ol hadi. Hadi sekiz ol. Hadi hadi. dokuz ol hadi.
Elim.
Aa! Ana!
Ben de oynayacağım.
Lan git şanslı bebek.
Ben de oynayacağım.
Elifciğim bak sinir etme beni lütfen.
Koltuklarda değil.
Şu an çok pis sinir oldum.
O zaman koltuklarda.
İkinci videomuzda cezamızı çekeceğiz. İzlemeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.